Ne var? Tatmak var, değil mi? Dokunmak var.
Mesut'cum, dokunmak dedin, bak onu çok güzel söyledin. Ben de sana dokuz bin bestemden biri olan bir şarkıyla cevap vermek istiyorum. Dokunmayın dünyama, dokunmayın dünyama, dokunmayın dünyama, serkeştir benim dünyam.
Ailem nerede? Ben ailemle yaşıyorum. Arkadaşlar. Ben ailemle yaşıyorum.
Dokunmayın dünyama, dokunmayın.
Ailem içeride benim.
Bahadır Bey, programımızda şarkı söylemiyoruz lütfen efendim. Yani bu bir bilgi yarışması.
Sigara kullanmıyorum. Sigara da kullanmıyorum.
Evet, boynu eğik Bey.
Bak o da yalan.
Nedir? Sizden beş tane istemiyorum. Sadece bir tane efendim.
Sadece kendi halinde bir kız olmaya çalışıyorum.
Ne o? Organ.
Artık yani beni rahat bırakın ya. Yeter artık ya.
Benim hiç organım olmadı abi.
Ya bu nasıl bir iftira ya? Bu nasıl bir iftira ya?
Lan organın yoksa burada nasıl duruyorsun? Sen bunu durmak mı diyorsun be?
Kaydettim atacağım. Bak kaydetmiş. Olmayan şeyi nasıl kaydetsin? Söyledi demek ki. Kaydettim diyorlar. Böyle bir iftira attıysa, böyle bir iftira attıysa ben söylüyorum size, hayatını kaydıracağım. Daha ne duyacaktım ya? Tam olarak bu kızdan daha nasıl bir iftira duyacaktım? Kendi ayrıldığı için yapıyor. Niye kendi, kendim ayrıldığım için yapıyormuşum? Bırakacağım sosyal medyasının her şeyini de ya. İçki içiyor dedi. Mahkemeye verecekmiş. Hala bunu mu söylüyor? Kırmızı kafa böyle değil de. Abi var ya. Ha, şu an o kadar çok moralim bozuk ki her şeyi alıp gidesim var. Gidip kapısına gidesim var yani. Bunu yapasım var. Bu onun mahkeme kağıdı falan değil. Ben bunu örnek gösteriyorum. Bu mahkeme kağıdını ben onun için açmadım. Başka bir kız için açtım. Bu kız benim erkek arkadaşım. Yine Uğur'dan bahsediyorum. Uğur'la benim aramda olan bir şeylerle alakalı hakaret etti bana. Ben bu yüzden dava açtım. üç ay hapis cezasına çarptırıldı. bin beş yüz T L'de para cezasına çarptırıldı. Ama bu öyle böyle bir iftira değil. O bu yükün altından kalkamayacak eğer söylediyse onu inim inim inleteceğim. Allah Kur'an çarpsın ki.
Böyle bir şey dediyse ben onu çok pis yapacağım. Bir insan bak, tamam fenomen olmak ister, tamam tanınmak ister, tamam bir yerlere gelmek ister, tamam okul okumamıştır, bir yerlerden para kazanmak istiyordur, ben anlarım. Ama fenomen olabilmek için bu kadar şey yapılmaz. Tamam mı? Bu kadar basitleşilmez. Bir insana, yani karşınızdaki insanı sırf haklı çıkabilmek için o kürtaj yaptırdı, yok ailesinin haberi yok diye iftira atamazsınız. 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 Ekran kaydı var. Tamam at bana. At bana Instagram'dan. Ben yapacağımı biliyorum. Hamileymişim. Bana Uğur'u falan sormayın. Bana hiçbir şey sormayın. Başka şeylerden soracaksanız sorun. Sonrasında zaten kapatacağım. Seni seviyorum abla. Ben de sizi seviyorum. İnşallah böyle şeylere inanmıyorsunuzdur. Zelal teşekkür ederim. Zelal teşekkür ederim. Ben nasıl Uğur'dan hamile olabilirim Allah aşkına? Böyle boş muhabbetler için ağlama. Ağlamak istemiyorum zaten. Allah Kur'an çarpsın ki. Ben bugün yayın falan açmayacaktım. Ben dün de yayın açmayacaktım. Beni gaza getiriyor. Nurcan teşekkür ederim. Beni gaza getiriyor. Bak açmayacaktım. Yemin ederim açmayacaktım yayını. Zorla, zorla diyor ki hasta değil o diyor. Yalan atıyor diyor. Ben bu yüzden sinirlenip girdim yayına. Ben onun evlenme programına çıktığını zaten en başından beri biliyorum. En başından beri biliyorum. Ben onun bir sürü şeyini biliyorum ama söylemiyorum. Benim ilişkime laf ettiği için söyledim. Ben onunla kavga da etmeyecektim. Ya bu kadar insan kendini küçük düşürmez ya. Gamze teşekkür ederim.
Ağlama diyorsunuz. Bakın kızlar, ileride büyüdüğünüz zaman insanlar size iftira attığı zaman inşallah ki atmaz, beni çok iyi anlarsınız. Tamam mı? İnşallah inanmıyorsunuzdur bunlara. İçki falan içmiyorum, içmiyorum. Alkol tüketmiyorum. Ben evden eve, evden okula, okuldan eve gelen, arada bir çekime giden bir insanım. Ben de diyorum ki bu kız diyorum ne, ne diyor olabilir diyor. Pastane diyorlar, hastane yazıyorlar. Diyorum ki bu kız neyden bahsediyor? Ne, neyi biliyormuş benim hakkımda diyorum. Meğer kız benim kürtaj yaptırdığımı söylemiş. Ben kürtaj yaptırmadım ki, bu nasıl bir iftira? Zor durumda kaldığı için bak, insan dünyadaki en zor durumda kalsa bile böyle bir iftira atmaz. Hırs bürümüş gözünü. Zavallı ya, zavallı ya. Bak yapma abi, yapma. İzliyorsun bunu. Yapma abi. Tamam mı? Kendini fenomen etmek için bu kadar rezil olma. İftira atacak kadar bu kadar rezilleşme. İlk iftiranda altına bir şey giymiyor dedin. Çıplak geziyor dedin. İkinci iftiranda Özgür işte bilmem ne kullanıyor bir şeyler dedin. Şimdi diyorsun ki kürtaj yaptırmış. Bu kadar iftira olmaz. Birazcık önce karakter öğren. Ya şu kız için ağlayacağıma var ya, gitseydim ıslak mendil için ağlasaydım. Sera sen mi geldin? Aa Sera hoş geldin, sen misin? <coughs> Uğur bir şey demiyor. Uğur hiçbir şey demiyor arkadaşlar. Uğur hiçbir zaman benim aileme laf gelmesin, benim işte ikizime bir şey laf gelmesin diye hiçbir zaman beni korumadı. Şu anda da söylüyorum, hiçbir zaman beni korumadı. İlişkimizin bitmesindeki diğer sebep de buydu. Hiçbir zaman böyle bir konuda beni korumadı abi. Bana iftira atıldığında korumadı, hiçbir zaman korumadı. Hiçbir şey söylemiyor. Diyor ki benim aileme laf gelmesin. Ha, benim aileme? Benim ailem ne olacak?
Laf gelmesin benim aileme diyor. Duygu yedi sekiz defa Uğur'un ailesine küfür ettiğini söylüyor. Biz ona inanmıyoruz. Ne olur inanmayın, tamam mı? O yine konuşacak. Bak üç gün geçecek, beş gün geçecek. Şu anda belki korkusundan bir şey demeyecek. üç gün geçecek, beş gün geçecek. Bu sefer diyecek ki Özgür başka bir şey yaptı. Tamam mı? Sakın inanmayın. Sadece ekran görüntüsü alın, bana atın. Mahkemeye gidecekmiş. Bak öyle bir yüzleşeceğiz ki onunla. Hepiniz göreceksiniz. İnanmıyoruz. Abla senden çok Oğuz'u korudu. Uğur her zaman Oğuz'u korudu. Ailesine laf gelmesin diye uğraştı. Ama hiçbir zaman Özgür'e iftira atılmış diye kimse düşünmedi. Her zaman tek başımaydım. İçki içmesin bebeğe zarar mı verir dedi. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni, tamam mı? Ne yaptın ki iftira attı? Ya bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum. Bak. Beni dinle. Duygu. Yarın bir gün açacaksın yayın. Yine benim hakkımda konuşacaksın. Konuş istediğin kadar, tamam mı? Sen böyle bir insansın. Sen insanların nefretleriyle büyümeye çalışan bir insansın. Ama insanlara iftira atarak hiçbir yere gelemezsin. Çünkü bak sana inanmıyorlar. Tamam mı? Söylediğin, attığın hiçbir iftiraya inanmıyorlar. İnanmayacaklar da. İnşallah düzelirsin, tamam mı? Geçmişte hataların olmuş. Hala hata yapıyorsun. Başka insanlara karşı inşallah bir gün düzelirsin. Hamile misin yazıyorlar. Bak inşallah mutlusundur şu an. Hamile misin yazıyorlar bana. Senin yüzünden. Böyle bir iftira attığın için. Kendi halinde bir kızı da bu kadar üzmezsin ya. Bu kadar iftira atmazsın ya. Yüz bin olmak için Instagram'da takipçisi yükselsin diye habire habire bana laf söylüyor. Dedim ki bak, Uğur'la kavgalı olmamıza rağmen Uğur'u arayıp dedim ki bak dedim, Oğuz'a söyle kız arkadaşı benim hakkımda konuşmasın. Adım ağzına almasın. Bugün yine açtı yayın. Diyor ki Özgür yalan atıyor, Özgür şunu yapıyor. Artık benim hakkımda konuşma. Konuşma. Başka konuşacak konum yok. Konuşma artık.
Ondan önceki gün de bak yine bana laf attı. Yine en son o laf attı. Ben sustum. Cevap vermiyorum diye bu sefer yine laf attı. Yarın yine yapacak. Öbürsü, öbürsü gün yine yapacak. Çünkü sen bu kadar yüzsüzsün. Bu kadar yüzsüzsün işte ya. Bu kadar yüzsüzsün işte ya. Sırf izlenme için, sırf bir şeyler için sürekli başkalarına iftira atan iki yüzlünün tekisin. Prim için bu kadar köpek olma. Mahkemeye zaten vereceğim. Bana atı, bana atıyorlar Instagram'dan. D M'den bana atıyorlar ekran videosunu. Ben onu direkt götürdüğüm zaman bana kürtaj yaptığımı söyledi. Benim hakkımda kürtaj yaptırdığımı söyleyerek iftira attı diye şikayette bulunacağım. Bu kadar olmaz ya. Ben senin gibi kart mıyım? yirmi bir yaşındayım ben daha. Okuluna giden bir insanım. Kürtaj ne? İnşallah öğrenmezsin. Çok ağır bir şey. Hala mahkemeye gideceğim diyor. Sen ağlayınca onun istediğini veriyorsun. O zaten istediği her şeyi alıyor benden. İstediği her şeyi alıyor zaten. Karaktersiz. Hiçbir zaman ben başlatmadım. Hiçbir zaman kavgaya ben girmedim. Benim arkamdan konuşan oydu. Benim hakkımda yayın açıp benimle dalga geçen oydu. Ben ondan sonra Oğuz'u bana küfür ettirten oydu.